Cumhuriyet Halk Partisi Grup Genel Kurulu toplantısının 3. yasama yılı 7. birleşimini açıyorum.
Bir yasa getirdiler. Adı etki ajanlığı. Bu yasayla güya güya MİT Türkiye'deki üçüncü ülkelerin birinci ülkelere yaptığı operasyonlarda falan falan falan. Ama bir yazmış AK Parti grubu, herkes ajan. Gazeteci ajan, televizyoncu ajan, öğrenci ajan, siyasetçi ajan, her muhalif ajan. Dedim ki arkadaşlar, kırmızı alarm ilan ediyoruz. Bu yasa geçmeyecek, geçmemesi için elden gelen ne varsa yapılacak. Geçen hafta mücadele verildi, etki ajanlığı yasası geri çekildi. Hepinize yürekten teşekkür ediyorum. Hepinizle gurur duyuyorum arkadaşlar. Taslağı hazırlasınlar. Ajana ajan desinler. Efendim üçüncü ülke Türkiye üzerinden bombayla bir başka ülkeye gidecek. Yakalayınca sadece patlayıcı maddeden ceza veriyoruz. Yazın oraya ne yazacaksanız. Ama MİT'in istediği veya devletin güvenlik güçlerinin istediği öğrenciyi, öğretmeni, öğretim görevlisini, siyasetçiyi, gazeteciyi tehdit etmeyen, kısıtlamayan, ajan demeyecek, sadece bu durumu tanımlayacak maddeyi yazacak akıl, beceri, erdem, lügat bu ülkenin bürokrasisinde var. Yazsınlar, alın getirin. Oturmaya, konuşmaya, düzeltmeye, en uygun hale getirmeye biz varız. Ama sakın ha sakın geçen haftakine benzer bir metnin orasını burasını değiştirip aynı niyetle gelmeyin. Kırmızı alarm kalkmadı, sadece sarıya çevirdik. Gerektiğinde yeniden ilan ederiz, aynı mücadeleyi tekrar veririz.
Bu doğru bir yöntem değil. Yani siz eğer içinde belirsizlik içeren bir kanun getiriyorsanız, bunu bütün itirazlarımıza ve sadece bizim de değil, torba kanuna dair bütün hukukçuların itirazı var. Bütün bunlara rağmen hep aynı yöntemle getiriyorsanız, bunda en başta muhalefetin görüşünü almak yerine bundan kaçınarak Türkiye'de demokrasiye büyük bir zarar verecek, muhalefeti baskılayacak ve sindirmeye çalışacak bir kanun teklifiyle geliyorsanız burada zaten bir sorun vardır. Biz etki ajanlığını şöyle değil de böyle yapalım diye bir düşünce içinde olmayız.
Ama eğer bize doğru bilgiler verilirse, ama bu Adalet Komisyonu'nda paylaşılan bilgiler gibi değil. Ama işin esasına döndüğümüz zaman tehdidin, şantajın, insan kaçırmanın, uyuşturucunun cezası bu kadar mı yetersiz de siz buna ihtiyaç duyuyorsunuz? Yani işin özüne dönüp bu mantıkla bakmak lazım. Ama gerçekten bir ihtiyaç varsa ve bu ifade özgürlüğünü, örgütlenme özgürlüğünü hiç ilgilendirmeyen bir şekilde ve mevcut kanunlarda ne eksik bu anlatılırsa o zaman bunu tartışma imkanı doğabilir.
Etki ajanlığı ile ilgili bir düzenleme vardı. Genel kurul aşamasında bu düzenlemeyi AKP geri çekti ama hali hazırda anladığımız kadarıyla düzenlemeden vazgeçmediklerini görüyoruz. Buradan açık ve net söyleyelim. Toplumun, sivil siyasetin, basın meslek örgütlerinin ve derneklerin her türlü işini, her türlü sözünü kriminalize eden, onu bir casusluk faaliyeti olarak nitelendiren böyle bir yasaya asla razı olmadığımızı, yol vermeyeceğimizi sonuna kadar hem sokakta hem mecliste böyle bir düzenlemenin karşısında tutum alacağımızı ve itiraz edeceğimizi açıktan söylemek istiyoruz. Teklifimiz açık ve net. Toplumun, demokratik kamuoyunun alanını daraltacak, onun her sözünü kriminalize edecek, bir casusluk faaliyeti olarak yaftalayacak iş ve işlemlerden uzak durunuz. Bizim buna asla rızamız olmadı. Bundan sonra da olmayacağını ifade edelim.